Sen kimsin lan? Söyle ha, sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Bak bak, beni sinirlendiriyor. Bak sen kimsin oğlum? Bak sen kimsin oğlum? Gebertirim seni lan. Minecraft Avcılarından herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün Far Cry 4 serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son aynen bir görev bitirdiydik. Şimdi Amita ile mi konuştuk? Ne yaptık bilmiyorum. Outpost ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tilkiler. Obo. Tamamdır beyler. Ne oluyor lan? Bana mı geliyorsunuz? Hayır hayır, bana gelmiyorlar. Adam olun. Götünüzü. Abi sen kimsin? Bak geliyor bana. Tamamdır şimdi. Şimdi en son biz nerede olduğumuzu hatırlamıyorum ben ona. En son nerede olduğumuzu ben de hatırlamıyorum diyecektim. Sen bir geber de. Bu köprü artık benim. Bir dakika dur. Bir dakika, bunlar bir şey mi avlamış? Abo. Tamamdır, şöyle biz gelelim. Haydi bismillah. Amca dur. Sakin geç. Geç. Bak. Abi ben sizin geç diyorum, geç. <laughs> Kadını da ezdim. Arkadaşlar nasılsınız ya? Vallahi billahi özledim ben sizi. Ya bir çekil. Abi başlatmayın şimdi. Oh be. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. <laughs> Sorduysanız tabii. Pek gün geçmedi çekeli. Far Cry bölüm 3 sonunda geldi abi. 4 bu bölümde 4 olacak. Allah kısmet ederse. Far Cry 4 başladı. Kullanacağım mı? Hah. Ve Outpost. Burası neresiyse artık. Outpost. Bunlar düşmanın yerleri galiba. Değil mi? Düşman yeri bunlar. Abo, oha fil varmış. Evet, bunlar bayağı bir fazla var ha. Abi filmi öldürmüşler. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Clear the outpost. Bunların alarmı da var galiba. Alarm falan dedi. Destroy kicks the release trap. Hayvanları sinirlendirirsem mi? Aklımda manyakça fikir var da deneyeceğim.
Aa vallahi billahi oldu beyler. Beyler olmuş. Uf be adamsın. Sen kime vuruyorsun lan? Abi mermim bitti. Tamamdır bitti. Ah tamam hepsi bitti abi. Allah şunu. Ana ne oldu lan? Ne oldu abi? Oh. Abi öldüm sandım var ya. Abi öldüm sandım. Adamsın lan Fil. Bak Fil'i askerlerden daha çok sevdim ha. Sevdim. Ne oluyor lan? Herkes good job diyor kızım yani. <laughs> Bu kız bana yapışıyor gençler söyleyeyim. Pacan teröristleri kuzeydeymiş. Laxman da kuzeyde galiba. Smart bir kadın. <laughs> Smart bir kadın neydi? Ay zeki bir kadın. Join. Bak yapışıyor bana. Tamam kızım anladım. Yani bir gün bulaşabiliriz. <laughs> Anlıyor musun? Neyse. Biz abim neyse ne ya. Anam bir şey oldu beyler. Ha tamam klavye sıkıntı ya. Klavyeyi değiştireceğim. Yine aynısını alacağım da. Tabii değiştireceğiz. Hmm. Tamam kızım ben sana gitmem merak etme. Tamam SG. Evet buradayız diyor. Ve act one complete. <laughs> Bu kadar filan. Neyse. Daha 5 dakika oldu lan. Ne skills? Playing job ne lan? Lan dönüyorum. Skill. Şunu açalım ya bu neyse artık. O alan nereye gidiyoruz? H ya da şu Golden Pet var. Ben yine şuraya gideceğim abi. Arkadaşlar Türkçe yamasını buldum. Sonraki bölümde kesinlikle görebilirsiniz Türkçe yamayla. Artık senaryoyu kolayca anlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor?
O bunlar uzun süredir tartışıyormuş. Amita yani savaşmalıyız diyormuş. Neydi lan? Sabahlı insanlarımızı kurtarmalıyız diyor. İkisinin arasında kaldım diyor galiba. Tamam kızım, ben sana yardım ederim merhamet. Sen de bir gün benimle buluş, tamam mı? Anlaşırız aslında. <laughs> Tamamdır, şimdi girdik. Haydi bismillah. Bak bak atar yapıyor. Fazla atar göte batar kızım. Evet, Sabal'da tabii. Ben Sabal tutuyorum abim. Sen kimsin yani? Sen ne yapıyorsun yani? Choice. Abi resim neden gözükmüyor? Neyse. Ne yapmam lazım? S ya da A var beyler. Lan barışsana. Barış bak barış. Choose Amit or Sabas. O P T P. Bakın şimdi barışacaksınız, tamam mı? Yoksa vururum seni sabah. Sabah bak. Sabah attı. Aa, bunun mermisi kalmamış. O yüzden ateşlemiyor bu. <laughs> Allah kahretmesin. Ben ölmez sanıyordum o karının ya. Of. Oğlum ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Yine gidiyoruz. Ben sabahı tercih edeceğim. Bu karı çabuk çabuk öldü. Hadi <laughs> deyip ses çıkardı, ona gıcık oldum. Evet, yine bu karı.
Abi. Arkadaşlar 8. sınıfa geçeceğiz. O yüzden pek video çekemeyebiliriz. TEOG falan olduğu için. Liseye bir geçelim, Allah kısmet ederse size bir sürü video gelecek. Böyle söyleyelim. TEOG'dan da bir iyi not alırsam abi size muhtemelen en iyi oyunları çekeceğim abi. Söz veriyorum. Çünkü TEOG'dan yüksek alırsam bana ekran kartı alınıyor. Ekran kartı da alırsak bütün güzel oyunlar kaldıracak. Benim ekran kartım kötü yani sadece. Ay neyse. O yüzden günde 2 video atmaya çalışıyoruz. Birisi Minecraft. Diğeri de bir tane Far Cry 4 videosu. Tamam be karı, anladık ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim, yine giriyoruz. Üzgünüm kızım, öyle atar yapmayacaktın. Ben her türlü sabaldayım. <laughs> Sabaldayım. Oh my god. Herkesin orucu kabul olsun arkadaşlar. İnşallah güzel geçiyordur tatiliniz. Benim güzel geçiyor. Choice. Tamam, bunu zaten biliyoruz. Ha, lider lan ne oldu? Neyse. Seçtiğimizde birisi lider oluyormuş. Ben hadi sabah bismillahirrahmanirrahim. Messi. Ne dedi lan? Ne yapıyor şimdi? Amitan görevini yes yes. <laughs> Amitan görevini yok ettik. Yine vuruyor mu la? Amita, Amita ne oldu? Ne oldu? Reach Bro Camp. Gidelim adamım. Oh my god. Ana bizim adam. Ölmüş ya la. Evet, yine domuzlar. Domuzlar gidin. Domuzlar gidin dedim size. <laughs> Domuz git dedim domuz. Oğlum nereden gideceğiz? Merhaba maymunlar.
1000 metre mi? Bizim ananı satayım. Abi hayır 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 hayır. Hayır. Bir dakika. Map'e gel. Şurada şey varmış. Şuna bak, buzer. Buzer'e gidelim. Helikoptere benziyor lan. Güzel. Selamünaleyküm keçiler. Şöyle bir alalım. Hemen. Gidelim Buzer'e. Dediğim gibi arkadaşlar, inşallah tatiliniz ananı. Oğlum çekilin lan önümden. Allah kahretsin ya. Al işte. Neyse artık. Bismillahirrahmanirrahim. Ödüm koptu lan. Şuna binelim abi biz. Tamamdır, bindik. Güzel. Hadi bakalım bu neymiş. Ascent. Ha, space yükseliyoruz. C ile açılıyoruz. Şununla da vurabiliyor. Tamamdır. Tamamdır, gidiyoruz. W ile de hız. Abi bu çok iyiymiş lan. Vallahi billahi beğendim ha. Far Cry 4 helal olsun. Lan ne oluyor? Abi vuruluyor muyuz? Ne oluyor? Anan. Of. Ne oldu lan orada? Karma. Karma levels filan. Oğlum orada ne oldu işte artık bilmiyorum. Şöyle. Oğlum ne kadar güzel manzara var. Of, çok güzel oyun bu ya. Gençler. Orman yangını mı başlasak? Neyse. 500 metre kalmış. Şöyle alttan gidelim hemen. Orman yangını başlatacağım. Şimdi Brave Camp nereyse artık. Hadi gidelim. Tamamdır, geldik. Offer to help the rebels mi? Geldim gençler. Golden Pet Camp. Oo, Golden Pet'in kampı. Güzel. Selamünaleyküm gençler. Oo, al şunları. Bunlar için hazırız diyor. Okey abi. Hunters, avcılar. Şunla gösteriliyormuş. Hokka. Prepare, hazırlıyor. Ne yapacağım şimdi? Bir dakika, çok heyecanlandım beyler. Mayın nerede lan?
Mayın yok. Abi mayını neyle koyacağız? Al işte, buna mı atılıyor? Ne yapacağız? Oğlum ne yapacağımı bilmiyorum. Take some ammo, plant some mines. Nerede, nasıl dikeceğim? Nasıl dikeceğimi bilmiyorum işte. Ah. Al bunu. Al bunu, bunu da al. Obo! Bizimkiler gelmiş. Onana! Mayına! <gasps> Abi öleceğim. Oh fuck. Ölme ölme ölme. Siz kimsiniz abi ya? Abi ben kullanayım onu. Oğlum bu ne ya? Çok sis var. Kim vuruyor? Nerede? Ne oluyor lan? Korkuyorum. Ah. Abi sen kimsin? Daha gençsiniz, yapmayın. West mi? Geliyorum West. Anana. Biri çok pis ok attı bana. Aa, buradaymış bak. Sap. Tıs. O S A. O S A. Oğlum ne oluyor? Ananı, mermi bitmiş. Geber. Ölmedi ya. Öleceğim mi? Hah. Al şunu. Ne oluyor lan? Şu an çok heyecanlı geçiyor. Rebels 2.6. Ha, dalga galiba. Ne? Ben buradayım gençler, kontrol demeyin. Ah. Sus. Yani adam pro yani. Şunu aldım. Ne? Reach Alpha Camp'a, Alpha Camp'a gidiyoruz. Hadi bismillah beyler. Korkuyorum. Ananı. Ya abi sen kimsin ya? Ah geber. Allah kahretsin. Bak bak. Sen kimsin lan? Sus.
Fire Arrows mu? Neyse hadi gidelim abim. Ateş okları falan dedi. Ana. Ah. Uş be, ne vurdum. Hayır, kötü çocuk. Kaç. Hah, adamsın, kaç böyle. Arkana bakma. Oğlum ölmedi lan. Ölmedi. Abi oh, ölüyordum. Oğlum bura nereye ya? Sabal beni nerelere getirtiyorsun? Al işte. İyi misin lan kardeş? Dur. Şunu alabiliyor muyum? Al lan şunu. Aldım. Ananı satayım. Oo. Bunlar her yerde lan. Al bunu. Bir kişi tamam. İki kişi tamam. Üç kişi de tamam. Şuradaki de tamam. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Selamünaleyküm reis. <laughs> Ne haber lan? Allah belanı vermesin. Tamam. Abi ölüyorum. Ah tamam. Ayı bak adam. Biri hala yaşıyor ama kim? Ne oluyor lan? Burada biri var gibi gözüküyor. Yani sesiyle öyle. Ah! Oha! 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 Poposundan vurdum. Tamamdır. <laughs> Herif poposundan vurdum. Rebel Yell. Bu kadar mıydı? Ananı. Abi bak. Bak gebertirim seni oğlum. Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Sen kimsin ha? Söyle lan, sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Aa, Saballis Golden Pet. Bu ayı sapıttı arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar mıydı ya? Neyse arkadaşlar, bu kadarlık olsun. Sonraki oyunlarda kesinlikle görüşmek üzere. Far Cry 4 videolarının daha hızlı gelmesini istiyorsanız like, beğenme yapıp yorum yapmayı unutmayın. Hatta abone de olmayı unutmayın. Sonraki oyunlarda kesinlikle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.